2012 yılında 59 hekim yurt dışına çıkarken ilk bir ayda Ocak ayında 196 hekim yurt dışına çıktı. Düşünebiliyor musunuz? Eskiden bir yılda çıkan hekim şimdi bir haftada Türkiye'yi terk ediyor. 2021 yılında, geçtiğimiz 2021 yılında 1405 hekim yurt dışına çıktı dedik. Hiç umursamadınız. Ocak ve Şubat ayında toplam 353 hekim yurt dışına gitmek için başvurdu. 353 hekim. Yani yıla vurduğumuzda 2000 ile 2500 doktorumuzu biz kaybedeceğiz. Bu doktoru kaybedince ne olacak? Orada kuyruklar daha çok artacak. Birçok ilde uzman hekim bulamayacağız. Biz bunları niye yaşıyoruz? Siz üzerinize düşeni yapmadınız. Hekimlerin şartlarını iyileştirmek için gerekli kanuni düzenlemeyi yapmadınız diye biz bunları yaşıyoruz. Toplam 3825 hekim Türkiye'yi terk etti 2017'den beri. Doktorların geleceğini dışarıda aramasına sebep olan bu sebepleri bir bir araştırıp ortaya koyup çözüm üretmek sorumluluğumuz var ve ben sizleri göreve davet ediyorum. Vatandaşlar muayene olacak hekim bulamıyor. Cerrah kadroları artık boş kalıyor ve oralarda cerrahi dallarında ihtisas yapacak olan, asistan olacak kişiler yabancı dil kurslarına gidiyorlar. Oralarda geleceklerini arıyorlar. Hekimler seslerini duyurmak için iş bırakma eylemleri yapıyorlar. Bu sefer yöneticiler çıkıp diyorlar ki size disiplin sopasını gösteriyoruz diyorlar. Siz hala durumun ciddiyetini anlayamamışsınız. Hekimler acil dışında bu eylemleri yaparken siz hala üzerinize düşeni yapmak konusunda bir şey yapmadığınız gibi sopa gösteriyorsunuz. Tabip odaları sendikalar üzerinden bölünmeye çalışılıyor. Sağlıkçılarla hekimler birbirine düşürülmeye çalışılıyor. Bunu kabul etmek mümkün değil. Biz sağlıkta şiddet yasası, etkin bir şiddet yasası çıkartalım dedik. Daha bugün doçent doktor Aslan Öcal, Gülhane Askeri Tıp Akademisi'nde, eski Askeri Tıp Akademisi'nde bugün darp edildi. Niye darp edildi? Randevusu yoktu. Muayene olması için randevu alması gerektiği söylendiği için. Adalet dağıtacak hakime dokunanı nasıl hemen tutukluyorsunuz? Niye şifa dağıtan bir hekime darp edeni, şiddet uygulayanı kamuoyu baskısı olmadıkça tutuksuz yargılamaya devam ediyorsunuz? 2021 yılında tıpta uzmanlık sınavı sonucunda tam 497 çocuk sağlığı asistan kadrosu boş kaldı. 87 çocuk cerrahisi kadrosu boş kaldı. 365 acil tıp kadrosu boş kaldı. Bunlar ne demek biliyor musunuz? Bunlar uzman olmadığı için Anadolu'da da Türkiye'nin dört bir yanında da uzman hekim bulamayacaksınız demek. Ve siz hala umursamamaya devam ediyorsunuz. Bu partiler üstü bir mesele. 14 Mart'a gelmeden önce gelin Millet Meclisi olarak hekimlere hak ettikleri bu iyileştirmeleri yapalım.
Biliyorsunuz yıpranma hakları, yıpranma payları ile ilgili düzenleme gerekiyor. Ağır çalışma koşullarının düzeltilmesi gerekiyor. Düşük ücretlerin artırılması gerekiyor. Yoksulluk sınırının altında bir ücreti uzman hekime layık gören bir ülke hekimlerini kaybetmeye devam eder. Bunun da engellemenin yolu bu düzenlemelerin bu meclisten çıkmasından geçiyor. Onun için emeklilikte de hekimlerin çok ciddi sorunları var. Hekimlik haklarıyla ilgili de mutlaka düzeltmeler yapmamız gerekiyor. Ve bunu yapacak olan bu meclis hiçbir şekilde bu sorumluluğunu yerine getirmiyor. Artık yeter. Sorumluluğunuzu yerine getirmenizi bekliyoruz. Lütfen dikkatinizi artık hekimlerin sorunlarına verin diyorum.